İki galibiyet daha alıp playoff yapmak isteyeceğiz. Bakalım o galibiyetler gelecek mi? Güzel bir nade geldi ama xantares burada entry verdi. Şimdi hızlandırabilirler. Burada B flash pick duyuldu. JOTTAAA ikili geldi. Hadi oğlum, bir tane daha. Gelir mi? Gelmedi. Zor pozisyon. Hunter'in yeri iyi maalesef burada. Mayer'i yandı. Gereğinden fazla iletişim istiyor Inferno. Özellikle line game'de. City Smoke failledi. 4 ve 4. Zanti devamı gelir mi? Hızlı oynadık. Malpsan ikili geldi. Trade var Woxic'ten. Haydi Woxic. xantares JOTTAAA. Nice try. Nice try. İyi vurduk. 3 vurduk. Güzel. 4 B yolundalar. Flash geliyor. Kör olmadı Zanti. Smoke'lardan denedi. Kaçıyor. Aman dikkat. Kaçarken yakalandı. 24 HP'si var. maj3r. İlk solda. Burada box üstü anti flash kaldı. Yapmaz maj3r. Hızlı bir AEV oyunu var Woxic burada. Aa, flash beklemedi. Evigat direkt piklemeyi tercih etti. Güzel bir entry ile başlangıcı yaptık. Kendisine molotov attı Hades. Ama 4 ve 4 oldu. Woxic short'tan piklerken yakalandı. Wicadia smoke'tan pushladı. Gerek yoktu Belhanda. Short'a giriyorlar şimdi. JOTTAAA ikinci kill'i de aldı. Samet burada yeri belli. Tek başına Xantares'ten yardım var. Smoke'ların içinden çıkacak. İnanılmazsın JOTTAAA. Müthişsin AQ. Helal oğlum. Geçen el de yapmışlardı. Direkt ilerliyor Vigat. Burada JOTTAAA yakaladı. Entry'yi buldu. Long'a smoke. Burada wicadia Sinix yakaladı. Line up oluyor wicadia. Wicadia ve JOTTAAA. İki kişilik dev ekip. Aldılar roundu. B'ye hazırlandılar. Entry Zanti'den 2 kill birden Sinex trade aldı. Wicadia Ruin'de. O da burada. Yavaş yavaş oynamaya devam ediyorlar. Sinex triple. maj3r 2 vs 1 kaldı burada.
Mermisi bitti. Mayer'in biraz çok acele davrandı. Böylelikle plant'i verdik. Oo. Hadi be. Hadi be. Bu vuruş ne oğlum? Görmez mi? Görüyor. Aa, gördü. Ananı avradını. Entry geldi Woxic'ten, bravo. Long'a oyun var. Woxic sızan Heavy God'ı tahmin edemedi. Jota haydi, Jota haydi, Jota kör oldu. İkili aldı wicadia. Heavy God'ı yakaladı. Burada A evde tek bir zaman kazanması lazım. Samet'in hızlı oynamasına da gerek yok. İki kişi side'e girdiler. Hades 10 HP. Buradan Jota peekleyecek galiba. Peekledi Jota. 11 kill. Yatırıyor. Adeta yatırıyor. Hayda, smoke giriyorlar. Burada entry geldi Wicadia'dan. Yakalandı. Nade'ini kullandı Woxic burada. Long'da smoke açıldı. Jota. Aa, nasıl olur? Samet herkesi vurdu, bunu vuramadı. Adi tek kaldı. Hades tek kaldı. Zaman gittikçe daralıyor. xantares. Çözdü mü? Patladı. Ve giriş başladı. Mayer burada yakalıyor. Ay ay, bir smoke'taki adam neler yaptı. 2 kill birden. 7-4, fazla para yok. Hep aynı şey. O flash'tan çıktı Heavy God. Burada entry buldu Jota. 17. kill, aferin oğlum. 4 base şu anda utility'lerle birlikte giriyorlar. Burada 2 kill birden verdik. Xantares'in trade'i var. Snax. Jota. Ah Jota. <laughs> Onu da vursa ne keyifli olurdu. <laughs> Umarım utility atarken ölmeyiz. Burada wicadia bakıyor ama Snax kafası dinklendi. Timing söz konusu. Full fight var B yolunda. Direkt onları cancel'lamamız lazım. Woxic! Woxic yatırıyor. Woxic yatırıyor. Hayır hayır, 2 ve 2. Unter. xantares tek kaldı. Nasıl bir round bu? Zanti B'deki adamı arıyor. Ya vuramadı. Snax vuramadı. Tek kaldı. Lan.
Evet. Hunter peeklemeye geldi mi de. Burada xantares'ten entry var. O nasıl bir aim de öyle de vurdun da sen de geliyorsun bir de mermi değişiyorsun. Jota'dan trade var. Hades. Jota yakalandı. Hayda. Nasıl bir oyun bu ya?
Let's go! Nice Olox! Sick boy!
Hızlı bir oyun var şimdi. Burada Jota 50 HP kaldı. Smoke'lardan deniyorlar. Entry'yi verdik. Smoke açtı. GT orada. Hades elinde AWP. Miss var. Wicadia yakaladı. 4 vs 4. B'deki oyuncuyu vurdu. Bir tane B olduğunu biliyor şu anda. B'ye doğru yöneldik. Burada wicadia arayışta yakalandı. Smoke'u da kullandı B'ye. Malbs burada. O. Wicadia aslında sadece olduğu yerde dursa, bizimkiler B'ye gitmesini beklese çok daha iyi olabilirdi her şey. İyi de support yapıyorlar ve böylelikle tek kaldı xantares. 13-4 olmaya çok yakın. Maalesef kaybediyoruz. Arkadaşlar, şimdi ne oldu diye sorduğunuzu biliyorum. Hemen cevaplayayım. Swiss sistem, yani 3 galibiyet 3 mağlubiyet olması lazım turnuvadaki akıbet için. Şimdi 1-2 olduk. Bir kere daha yenilme lüksümüz yok. Artık bitti. Daha fazla yenilemeyiz. Yenildiğimiz takımlar Furia ve G2 oldu. Yendiğimiz takım FaZe oldu. Şimdi 1-2 olduk. 1-2'de hangi takım gelecek onu hep beraber göreceğiz akşamleyin bütün maçlar bitince. Best of 3 olacak maçlar. Tekrardan hatırlatalım. Yarın olacak. Yarın gene akşam saatlerde olur. Turnuva Amerika'da olduğu için.